Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir modelle geldim. Alize iple çalışacağız arkadaşlar. 2,5 numaralı şiş kullanacağım. Ben şimdi modelimin yapımına geçiyorum. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz ücretsiz bir şekilde. Videomu izledikten sonra beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Beğeniler tamamen ücretsiz. Bana destek olmak için, videomun önerilerine çıkması için beğeninizi esirgemeyin arkadaşlar. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Modelimiz 10 ve katlarından oluşuyor. 10 artı 10 diye devam ediyor. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 ilmek ile başlayacağım arkadaşlar. Bir başlangıç, bir de bitiş olmak üzere 2 ilmek daha ekledim. 10 ve katları artı 2 ilmekle modelinizi kurabilirsiniz arkadaşlar. Kenar ilmeğimi direkt modelimi uygulamaya geçeceğim arkadaşlar. Ben lastik yapmayacağım modelim altı için. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpim kendime aldım. 1, 2 ilmek ters ördüm. 1, 2, 3, 4, 5, 5 ilmek düz. İpim kendimde. 1, 2 ilmek ters, 1 ilmek örmeden aldım. 2 ilmeğim ters. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 5 ilmek düz. Bakın 1, 2 ilmek ters, kenardaki ilmeklerim düz. Son ilmeğim düz. Bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. 1, 2 ilmek düz, 1 ilmek ters. Bakın. 1, 2, 3, 4, 5 ilmek ters. 1, 2 ilmek düz. Bu örmeden aldığım ilmek arka yüzde ters. 2 ilmek düz. 5 ilmek ters. 3, 4, 5. 2 ilmek düz. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum arkadaşlar. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Bakın. Modelimin ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. 1, bakın bir ters.
2 ilmek ters. Burada şimdi bakın bir tane artırma yapıyorum. 1 2 3, bakın 3 4 5 tane ilmeğimi bakın taktım şişime. 5 tane ilmeğimi şöyle sağ şişime taktım arkadaşlar. Düz olarak 5 ilmeğimi birlikte örüyorum. Bakın 1 2 3 4 5. Bakın 1 2 3 4 5. 5 ilmeğimi düz olarak ördüm. Bir tane artırdım. Bir ters, 2, 2 tane ters. Buradaki bakın düzümü, şu düzümü örmeden aldım. 1 2 ters, 1 artırdım. 1 2 3 4 5. 5 tane ilmeğimi düz olarak beraber ördüm. Bir artırdım. 1 2 ilmek ters, kenar ilmeğim düz. Bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. 1 2 ilmek düz. Bir ters aldığım ilmek. Bakın ortadaki ilmeğim ters. Yine aldığım ilmek ters. 3 tane tersim oldu. 1 2 3 4. Bu ortadaki, pardon, şu ortadaki örmeden aldığım ilmeği ters örüyorum. Arka yüzünde iki tane düz. Bakın bu ortadaki ilmeğim ters. Diğer iki ilmeğim düz. Yine aldığım ilmek ters. Bakın ortadaki ilmeğim ters. Aldığım ilmek ters. 3 tane tersim oldu. 2 ilmek düz. Arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Bakın. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 1 2 ilmek düz ters. Şimdi burada bakın bir düz, Düzümü örüyorum. Bir artırdım, bir düz, bir artırdım. Yine burada bir düzümü örüyorum bakın. İpimi kendim aldım. 1, 2 tane ters. Bu sıradaki ilmeğimi örmeden aldım. 2 ilmek ters. Bakın bir düz, bir artırdım, bir düz, bir artırdım, bir düz, 2 ilmek ters, kenar ilmeğim düz. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum ve 2 ilmek düz. 1, 2, 3, 4, 5 tane ters. Aldığım ilmekleri ters ördüm. Bakın 2 düz. Bu örmeden aldığım ilmek ters. 2 düz. 1. Bakın aldığım ilmek ters. 2, 3, 4, 5, 2 ilmek düz. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Şimdi modelimizin ön yüzündeyiz. Şöyle görüntümüz oluştu. Devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 1, 2, 2 tane ters. 1, 2, 3, 4, 5 tane düz, 2 ters, 5 düz. Pardon. Bu aradaki örmeden alıyorum bir tane ilmeğimi. 2 tane ters, 5 tane düz. 2 ilmek ters, kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Yine gördüğüm gibi terslerimi ters, düzlerimi düz örüyorum arkadaşlar. 2 düz, 5 ilmek ters. 2 tane düz, kenar ilmeğim de düz. Şimdi modelimizin ön yüzündeyiz. Bakın. İki sıra boş ördüm arkadaşlar. Bakın bir ön yüzde bir de arka yüzde iki sırasını boş düz örgü yaptık. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. 2 ilmek ters. Bakın bu kenar ilmeğim başa kadar ters gidecek. 2 ters, 1 artırdım. Bakın 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane ilmeğimi düz olarak ördüm. Bakın. Bir artırdım. 1, 2 ilmek ters. Bu sıradaki ilmeğimi bakın arkadaşlar biraz ön yüzde karıştırmışım. Arka yüzde pardon. Örmeden aldığımız ilmeği arka yüzde ters öreceğiz. Bu sıramda örmeden aldım. 1, 2 ilmek ters. 1 artırdım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 ilmek düz. 1 artırdım. 2 ilmek ters. Kenar ilmeğim düz. Bakın. Lastik olduğunda daha güzel olacak arkadaşlar model. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum ve arka yüzündeyim. Bakın bir düz, 2 ilmek düz. 1, 2, 3 ilmek ters. 1, 2. Bakın bu örmeden aldığım ilmeği arka yüzde ters örüyorum. 2 düz, 1 ters. Bakın 2, 3 ilmek ters. 2 ilmek düz, kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Şimdi modelimizin ön yüzündeyiz. Devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın 2 tane ters. Buradaki düzümü örüyorum. Bir düz, bir artırdım, bir düz. Bir artırdım, bir düz. 2 ilmek ters. Bakın bu düz ilmeğimi örmeden aldım. Yine 2 ilmek ters, bir düz, bir artırdım, bir düz, bir artırdım, bir düz. 5 ilmeğe tamamlamış olduk arkadaşlar. 2 tane ters, kenar ilmeğim düz. Bakın burası yarım modelde arkadaşlar. Şimdi burayı tam model olarak anlattım. Bakın modelimin arka yüzündeyim. 1, 2 ilmek düz, 2 ters, pardon 5 ters, 2 ilmek düz, 1 ilmek ters, 2 ilmek düz, 5 ilmek ters. Arka yüzü bu şekilde. 2 düz ve kenar ilmeğim düz. Şimdi modelimizi tamamlamış olduk arkadaşlar. Yine burada yaptığımız gibi iki sıra, bu sıramı da gördüğüm gibi 2 ters 5 düz diye öreceğim. Yani gördüğüm gibi terslerimi ters, düzlerimi düz. Arka yüzünde de yine aynı şekilde öreceğim ve ön yüzüne geldiğimde modelin tekrarını yapmış olacağız arkadaşlar. Ben daha önce çalışma yapmıştım. Bakın şöyle.
Bakın arkadaşlar, krem iple çalışma yapmıştım. Çok güzel bir model, bakar mısınız? Biraz bunu kalınla çalıştım. Hani daha net belli olması açısından arkadaşlar. Bakın. Şöyle. Burada da Alize iple çalıştım. Yine burada da bunda da çok güzel oldu arkadaşlar. Bakar mısınız? Her iki iple de muhteşem oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz beğeni atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirim tuşunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın arkadaşlar.